Merhaba arkadaşlar, ben e, Sabri AgunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz demek güzel olurdu ancak diyemiyorum maalesef. Çünkü yine bir duyuru videosu bugün saat dokuzda her cuma olduğu gibi bu cumada e, AgunZagun ile Yusuf Yusuf var. Twitch nokta tv slash AgunZagun adresinde saat dokuzda canlı olarak bekliyorum hepinizi. Eğleniyoruz biz şahsen canlı yayınlarda. Siz de gelirseniz beraber eğleniriz. Hala gelmediyseniz eğer güzel olur. Bu arada Twitch'te e, de partnerliğim var artık. E, böyle şeyler falan, e, at kafası falan var. Ne bileyim şey var. Soğuk çay var. Hani böyle şişede değil bardakta ama idare edeceksiniz. Yani şişede veremiyoruz maalesef. Şişedekini koyarsam reklam olur. Mantıklı değil mi? O yüzden bardaktakini koydum. Neyse, bekliyorum hepinizi. Saat dokuzda AgunZagun ile Yusuf Yusuf, link aşağıda. Bekliyorum. Şöyle, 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 şöyle aşağıda yani. Hadi. Hadi gelin hadi. Hadi hadi gelin koşun. Hadi koşun gelin kız. Kız gel. Gel gel vallahi. Ben de daha yeni uyandım sesim. Yani yeni uyandım gibi daha doğrusu. Sesim hala açılmamış ama. Kötü. Değil mi?